Aşağıda bir kavşakta iki bin on yedi iki bin yirmi yıllarında meydana gelen kaza sayılarını gösteren tablo verilmiştir. Bu dört yıla ait veriler daire grafiğinde gösterildiğinde her bir yıla denk gelen merkez açılar birer tam sayı olmaktadır. Buna göre iki bin yirmi yılında meydana gelen kaza sayısı hangisi olur diye soruyor. Şimdi bunları topladığımız zaman yüz beş, yetmiş beşi de eklediğimiz zaman yüz seksen artı x diyeceğiz. Diyelim ki neyi almış olalım ele? kırk beşi alalım. kırk beş, e, ise bunun tam açı olması için şu şekilde değerlendirme yapabiliriz arkadaşlar. Şıklardan yazacak olursak iki yüz kırk olur. altmışı yazarsak iki yüz kırk kırk beşe bölünür mü tam? Bölünmez. O zaman bu olmaz. yetmiş beşi düşündüğümüz zaman iki yüz elli beş bölünür mü? Bu da olmaz. iki yüz yetmiş düşündüğümüz zaman arkadaşlar iki yüz yetmiş buna tam bölünür mü? Bakarsak ekleyelim. iki yüz yetmiş kırk beş oldu mu? Kaç katıdır? altı olmuş oluyor. Fakat yetmiş beş oluyor mu? yetmiş beşi neyle çarparsak iki yüz kırk beş yapar? Bu şu şekilde yazılır. iki yüz yetmişte yetmiş beş, üç yüz altmışta x. Sadeleştirirsek bunu bunu kaç yapmış olur burası? üçe dört. Bununla bunu sadeleştirdik. yirmi beş. Oldu mu? Oldu. O zaman cevap C seçeneğidir diye söyleriz.